Hoş geldin Murat. Gel toplantımıza katıl. Ellerini de cebinden uzak tut. Şimdi ellerini kaldır, uslu çocuklar gibi. Seni bekliyordum ama doğrusu bu kadar çabuk değil. Burayı nasıl buldun?
Ben bulmadım. Arkadaşlar getirdi beni buraya.
Yazık. Şimdi seni öldürmek zorundayım. Kendi ellerimle.
Bu yanına kalır mı sanıyorsun? Polis hemen yakana yapışır.
<laughs> Zannetmem. Gerçekleri bilen bir tek sen varsın. Bir de bunlar.
Ya ötekiler? Uyuşturucu maddelerin parasını ödemeyerek aldattığın ötekiler ne olacak? Nereye kaçsan bulurlar.
Herif haklı.
Yeni aldığın sustalıyı bir yere saplamak için can atıyordun salak. İşte tam sırası.
<laughs> Paraların başına gelenleri nasıl anladın Murat?
Parayı senin alman gerekiyordu. Ben almamıştım çünkü. Aklımı karıştıran nokta kendi paranın yarısını neden çalmak isteyeceğindi. Çantaları Orhan Bey'e verdin, Orhan Bey de bana teslim etti. Paraları nereye bırakabileceğini bir tek sen biliyordun. Bizden daha evvel mağaraya gidip gizlendin, fırsatını bulunca da değiştirdin. Yeğenini kurtarmak endişesinde olan Orhan Bey'in bunu düşünmesi imkansızdı. Çünkü kurtarılması icap eden kız senin yeğenindi. Polislerin de kalbi vardır Osman Bey. Bir amcanın bu kadar gaddar, bu kadar alçak olduğunu düşünemezler.
<laughs> Seni en başta ortadan kaldırmalıymışım.
Gidip Arif'le konuştum. Paraların nerede olduğunu bildiğini söyledi. O bildiğine göre sen de biliyor olmalıydın. Yanılmamışım.
<laughs> Çok şey öğrenmişsin Murat, çok da konuşuyorsun. Ağzını ebediyen kapatmak iyi olacak.
Ya bunlar ne olacak? Onlar da biliyorlar.
Mühim değil. Önce seni vuracağım, sonra da bunları geberteceğim. Bu kadar basit.
Polise ne anlatacaksın?
Ha, o da basit. Buraya gelip kendi paramı bana satmaya kalktın. Yarı değerine tabii. Bu adamlar da seni takip ediyorlardı. Bir çatışma çıktı. Kendimi sandıkların arkasına attım. Sesler kesilince çıktım, dördünüzün de öldüğünü gördüm. <laughs>
Polis buna inanacak mı?
Hmm, elbette. Zavallı yeğenim kaçırılıp öldürüldü. Paranın yarısı ortadan kayboldu. O kadar acıklı bir durum ki polisler hemen inanacaklar.
Yolun açık olsun Murat.
Seninle görülecek bir hesabımız var. Köpeğimi sen öldürttün değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Konuş ulan orospu çocuğu. Sendin değil mi?
Bacağım, bacağım!
Köpeğimi sen öldürttün değil mi?
Benim suçum yoktu. Arif seni korkutup paranın yerini söyletmemiz için her şeyi yapmamızı istedi bizden.
Beni korkutmak için yapabileceğiniz bir sürü şey vardı. Ama köpeğimi öldürtmek sana zevkli geldi değil mi?
Hayır, hayır.
Seni öldüreceğim. Tıpkı Jim'i öldürttüğün gibi. Sen de kurtulamayacaksın. Sıra sana da gelecek.
Yapma Murat, öldürme beni! Allah rızası için!
Kıvran şimdi aşağılık herif! Sürün yerlerde! Jim de böyle sürünmüştü! Jim de böyle yalvarmıştı!
Ya! Murat! Murat, lütfen bir doktor çağır! Ölüyorum!
Keşke ölseydin. Bir mikrop ortadan kalkmış olurdu.
Ne yapabilirsin? Hiçbir şeyi ispat edemezsin. Söylediklerini yalanlarım.
İstediğin kadar yalanla sen. Arif yakalanınca bülbüller gibi ötecek. Narkotik büroda buraya geldiği zaman bütün eroinleri bulacak. Bu antrepoda bir yerde. Bütün işlerini bir tek adam bozdu değil mi? Ben! Kimselerin konuşmadığı, herkesin hırsız dediği ben!
Murat, lütfen bir doktor çağır.
Kes sesini be!
Şehre uyuşturucu maddeleri sokan sendin. Arif sadece yanında çalışan bir adamdı. Üstelik yeğenini de öldürdün. Ellerinle değil ama kurtarma çabası göstermemekle. Uyuşturucu maddeler sana geldiği zaman bir milyon lira ödemen gerekiyordu. Başka işlere yatırdığın paralar yüzünden ödeme yapamıyordun. Malı getirenler Arif'i sıkıştırıp parayı istediler. O da senin kadar telaşlıydı. Parayı ödemeni ondan bekliyorlardı. Buraya kadar tamam mı?
Tamam.
Arif'in hayatı tehlikedeydi. Leyla'yı Sedat'a kaçırttı. Bir milyon lirayı bir araya getirdiğin zaman Leyla'yı bir daha göremeyeceğini anlamıştın. Çünkü Arif'in adamları ileride tanınmamak için kızı öldüreceklerdi. Bu durumda bir ceset için o kadar parayı ödemenin bir anlamı kalmıyordu. Amacın Arif'i sanık durumuna sürüklemekti. Fakat Arif'in yerine ayvayı yiyen ben oldum. Çünkü ceset bulununca aracıyı yakala emri aldık. Buraya kadar da tamam değil mi?
Evet, evet. Söylediklerin hepsi gerçek. Lütfen şimdi bir doktor çağır. Ölmek üzereyim.
Keşke ölsen de şehir beyaz zehir kaçakçılarından tamamen kurtulsa. Beni de hırsız durumuna düşürdün.
Çantayı alacak memurun sen olacağını nereden bilirdim?
Ben olmasam başka bir polis çantayı taşıyacaktı. O talihsiz hırsızlıkla suçlanacaktı. Bunu domuz gibi biliyordun. Yolda lastik patladı, durmak zorunda kaldık. Oysa sen bizi izliyordun. Garson kız Nermin'e para verdin. Yalan ifade vermesini sağladın. Sonra da konuşacağından korkarak öldürttün. Ama bir hata yaptın. Uyuşturucu madde kaçakçılarından birini kiralık katil olarak tuttun. Herif, arkasında Arif'in telefon numarası yazılı bir eroin paketini düşürdü.
Yalan! İftira ediyorsun!
Öteki omuzunu da parçalamamı istemiyorsan itiraf et.
Hayır, hayır dur, dur, dur vurma. Tamam, garson kızı da ben öldürttüm. Ne olur, hadi durma, bir doktor çağır, bir doktor. Ne zamandan beri buradasınız?
Her şeyi işittik. Bütün iğrenç olayı öğrendik.
Eski işin sana açıktır Murat. İstediğin zaman gelip başlayabilirsin.
Arif ne oldu?
Biraz evvel tevkif edildi. Şimdi bülbül gibi konuşmaktadır. <laughs>
Aa, çok acıyor Türkan. Lütfen bir doktor getirin.
Gidelim Murat Bey. Bir daha bu adamın yüzünü görmek istemiyorum.
Korkma, ölmeyeceksin. Birazdan can kurtaran gelecek. Şerefli bir Türk polisine leke sürdün. Şimdi onu temize çıkarmak için adalet huzurunda hesap vermeni gözlerimle görmek isterim.